Otomobil İncelemeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz 2014 model Toyota Corolla 1.33 Life. Aracımız Life donanımında arkadaşlar. Daha sonra bu araç 1.6 Life paketiyle de bolca satıldı. Herkesin aklındaki tek soru bu araç hakkında diyebilirim. Motoru çekiyor mu arkadaşlar? 1.33 Life motoru kullanıcısı olarak söylemem gerekirse aracı devirli sürdüğünüz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Tüpe de tam uyumlu bu motor size herhangi bir kronik sıkıntıyla gelmiyor. Zaten birçoğumuzun da şu anda araç alırken düşündüğü masraf, maliyet yönünden düşündüğü konulardan birisi de bu. Bu konuda gerçekten Toyota'nın gayet başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Bu aracın hem 1.6'sını hem 1.33'ünü kullanan birisi olarak bunu da belirtmiş olayım sizlere. Aracımız 6 ileri vites arkadaşlar. 100 beygir gücünde. Aracımız Life donanımında. Şöyle aracın ön kısmından başlayarak sizlere anlatmaya başlayayım. Toyota'larda artık birçok paketinde bu far grubu standart olarak geliyor. Şurada gördüğünüz şu şekilde dörtlü kısım da arkadaşlar gündüz farları. Yine alt tarafta Life paket olduğu için sis farları bulunmuyor. Tabii siz isterseniz kendiniz bayi çıkışı bunları eklettirebiliyorsunuz. Yine ön kısımda Toyota logosunun yan taraflarındaki krom detaylar dikkat çekiyor. Aracın yan tarafına doğru geçtiğimizde şu şekilde aracın herhangi bir çelik jantı bulunmuyor arkadaşlar. Jant kapağıyla geliyor. 205, 55, 16, 16 ebatlarında da bir jant lastik ölçüsüne sahip araç. Yine aynadan sinyallerimiz burada. Kapı altlarında bu şekilde krom detaylar bulunuyor. Bu üst kısımdaki detay sonradan ekletilmiş bir detay. Yine krom bir parça var orada. Böyle aracın arka kısmına doğru geçtiğimizde bu şekilde park sensörleri bizleri karşılıyor. Yine bagajı buradan şu tuş vasıtasıyla açabiliyoruz. Oldukça geniş bir bagaj kapasitesi var arkadaşlar araçta. Yine dediğim gibi tüpe gayet uyumlu olduğu için bu araçta da tüp arka tarafa konumlandırılmış, yani stepneyi kullanmak için arka tarafa tüp konumlandırılmış. Yine bagaj yanlarında bu şekilde saklama alanları çamurluğun içlerine doğru. Yine burada bir askılık aparatımız mevcut.
Yine arka bagaj kapağının iç kısmının da şu şekilde kumaş malzeme ile kaplandığını söyleyeyim arkadaşlar. Şu kol vasıtasıyla da bagajımızı kapatabiliyoruz. 1.33 Life. 1.33 Life aracımızın dış detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Yani fiyat performans aracı olarak düşünebilirsiniz bu aracı. Sorunsuz bir fiyat performans aracı. Aracın dış detayları bu şekildeydi. Şimdi birlikte iç detaylarını inceleyelim. Aracın iç kısmına doğru geçtiğimizde arkadaşlar, bilmiyorum siz de beğeniyor musunuz ama ben Toyota'nın bu krem ve siyah uyumunu beğeniyorum. Yine bu krem ve siyahın arasında şu şekilde bir krom parçayla güzel bir görünüm sağlanmış. Malzemelerin çok yumuşak olmasa da hafif yumuşak deri bir malzeme olduğunu söylemeliyim. Yine bu kısımda arkadaşlar kumaş bir malzeme var. Yine cam kumandaları burada konumlandırılmış. Kapı kollarımız krom şu şekilde. Yan ceplerimiz C sınıfı bir araca göre oldukça geniş arkadaşlar. Yine aracın ön kokpit kısmına doğru geldiğimizde Toyota'larda alışkın olduğumuz yine sol tarafta ayna ayarlarını yapabildiğimiz tuşlar, far yükseklik alçaklık ayarı ve yine burada ESP off tuşu mevcut. Yine burada da şu şekilde bir saklama alanı yer alıyor. Koltuklarımız krem renginde. Yine bunu koyu renkli olarak da bayi çıkışı alabiliyordunuz o yıllarda. Şu an zaten 1.33 üretimi durdu arkadaşlar. 1.6 Life olarak devam ediyordu. Artık o da üretilmiyor. Son kasa Toyota'da artık 1.6 motor olarak aracı satın alabiliyorsunuz. Ya da hibrit olarak, tabi onlar farklı. Yine koltuk ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Şu şekilde bagaj açma ve benzin deposunu açma tuşumuz burada bulunuyor. Aracın iç kısmına doğru geçtiğimizde arkadaşlar, direksiyon üzerinde sol tarafta radyo ve menüler arasında geçiş yapabildiğiniz, ses arttırıp düşürebildiğiniz tuş bulunuyor. Yine buradan yol bilgisayarı verileri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ön göğüs kısmı gayet uzun arkadaşlar. Kalite hissiyatı, malzeme kalitesi de çok yumuşak olmasa da hafif yumuşak bir deri malzemeyle kaplanmış. Gösterge panelimizi şu şekilde kontağı açarak sizlere göstereyim.
Shell Çelik Petrol, Başak Kart.
Şurada küçük bir yol bilgisayarı veri ekranı bulunuyor. Yine bu ekranlar standart arkadaşlar. Bu şekilde.
Orta kısımda şurada ikili bir havalandırma menfezimiz bulunuyor. Yine alt tarafa doğru geldiğimizde MP3 çalarımız burada konumlandırılmış. Dörtlü flaşörümüz burada yer alıyor arkadaşlar. Yine radyo istasyonları tuşları burada yer alıyor. Burada da emniyet kemerinin takılı olup olmadığı ile ilgili uyarı veren bir ekran bulunuyor. Yine alt tarafta 4 kademeli manuel bir klima bizleri karşılıyor. Klimanın alt tarafında bu şekilde bir saklama alanına yer verilmiş. Bu saklama alanı içerisinde bir çakmaklık, bir de USB girişi bulunuyor arkadaşlar. Yine aracın LPG montajının da beynini, daha doğrusu tuşunu buraya konumlandırılmış. Aracımız 6 ileri vites. 1.33 araçta 6 ileri vites ne alaka diyecek arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar gerçekten 6 ileri vites, yani 6. vites aracı çok rahatlatıyor uzun yolda. Ve Toyota grubuna binmeyen arkadaşlar varsa bu araca bindiğinizde gerçekten konforu hissedeceksiniz. Yani çok lüks üst segment araçlardan bahsetmiyoruz. C segmenti uygun fiyatlı güzel bir araba. Yani şu anki güncel piyasa için söylüyorum bunu. Yine vites topuzunun arka tarafına doğru geldiğimizde burada bir ikili bir bardaklık. Yine bir burada küllük bulunuyor. Şu şekilde bir kolçağımız bulunuyor. Yine kumaş koltukların renginde. Şu şekilde kademeli bir kolçak arkadaşlar. Böyle üst tarafa doğru geldiğimizde burada bir gözlüklük. Yine bu tuşlar vasıtasıyla da ışıklandırmanın kontrolünü yapabiliyoruz. Yine aynalıklarda şu şekilde aydınlatmalı aynalıklar mevcut. Yine burada küçük bir saat konumlandırılmış. Şöyle açarak göstereyim sizlere. Yine torpido kısmına doğru geldiğimizde gayet derince bir torpido alanı yer verilmiş arkadaşlar. Torpido içerisinde herhangi bir kaplama mevcut değil. Yine burada krom detaylar göğüs boyunca devam ediyor. Oldukça güzel bir görünüm sağlıyor arkadaşlar. Krem detaylar da burada mevcut. Yan ceplerimiz yeterli seviyede. Aracın arka kısmından da kokpit görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Aracımız 2014 model 1.33 Life donanımında Toyota Corolla'ydı. Aracın iç ve dış detaylarını sizlere anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Araçla ilgili linki de alt kısma bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar oradan bakabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.